Efendim geçiyorum bir sonraki hissemize. maktk bakıyoruz. Bizde kayıtlı grafiği var mı? Makine tarım. Hayır, yokmuş. Peki bir kayıtlı grafik oluştururuz şimdi o zaman madem öyle. Kim sormuştu bu hisseyi bize? Aktif olalım lütfen. Bakalım kim sormuş, aldı mı, alacak mı? Teşekkür ederiz ee, Sayın Murat Dreyfi. İyi yayınlar demiş. Benim hissenin işi bitti hocam, ben gidiyorum artık. <laughs> İşi biten çıksın diyormuşum. Yok arkadaşlar, üniversite ortamı burası ya. Soru kağıdını, işte cevap kağıdını bırakanlar çıksın. Çıkmayın bir yere. Dinleyin bizi. maktk, makine tarım. Efendim kim sormuştu bunu? Göremedik şu anda. Pekala, devam ediyoruz. Yatırım fonları, yatırım ortaklıkları, iş yatırım şeklinde devam ediyor. Allah Allah, yatırım fonlarının elinde kalmış hisse. Elinde kalmış derken elinde varmış manasında. yüzde elli dört oranında bir sahiplenme söz konusu. Bakalım. Ee, yabancıda durum ne burada? Citibank eser miktarda görüyoruz. Phillip Capital eser miktarda görüyoruz bu bölgelerde. iki milyon dört yüz bin civarında bir para girişi var arkadaşlar. Hissenin fiyatı şu an üç otuz dört. Geçen yıl yüzde seksen oranında prim yapmış. Bu yıl yüzde iki doksan bir oranında bir prim kaybı söz konusu. Yılbaşından bu yana. Ee, kimler toplamış? Gedik Osmanlı, Garanti, Tacirler, Bankof şeklinde devam ediyor. Fena değil toplaması. Yani ufak ufak da olsa bir toplama var gibi görünüyor. Maliyetlere bakalım. Maliyetler de birbirine yakın, fena değil. Biraz daha toplama yapılabilir tabii. Ekim ayında güzel bir prim yapmış. yüzde on sekiz kırk dört oranında bu ay. Ee, güzel prim yapmış. Eylül ayında yüzde altı oranında bir prim kaybı söz konusu. Ama zaten yılbaşından bu yana yüzde üç civarında bir düşüş var. F D'si dört yetmiş beş, F K'sı kırk sekiz doksan üç. Ee, son çeyrek bilançosunda sekiz milyon yedi yüz bin civarında bir para e, kar açıklamış arkadaşlar. Ana pazar hissesi halka açıklığı yüzde otuz beş nokta otuz dokuz diyelim. Peki. Zaten Ekim ayındaki şu hareketi de görüyoruz arkadaşlar. Gördüğünüz gibi. Makine tarım. Bakalım nerede ne çalışmış bu şirkette. Altta biz destek oluşturacak olsak nereye destek oluştururuz? Şu bölge güzel destek olur mu bize?
Evet. Yani fena değil. Şurası uygun gibi geliyor. iki yetmiş beş bölgesi zaten atak da hemen hemen oradan başlamış gibi duruyor. Çalıştığı bölgeleri gösterelim arkadaşlar. Şurası bizim için önemli. Çünkü ilk atak yaptığında sönümlendiği iki defa test edip üçüncüsünde de arkadaşlar çıkıp bakın hareketi yapıp burada yükseliş onayını almış. Fakat bu bölgeyi terk edememiş. Yükselememiş ama bu bölgeyi de terk edememiş. iki yetmiş beş bölgesi şuradaki hareketlerden sonra da bakın asıl hareketini yapmış oluyor. Bu hareketi yaptıp döndükten sonra yine hareketin sönümlendi. Kendisine ilk etapta şurada destek yaptığı, şu bölgede destek ve direnç yaptığı bölge iki yetmiş beş bölgesi. Çok net çalışmış. Yakın vadede de buralarda çalışmış bir bölge iki yetmiş beş bölgesi. Dolayısıyla bizim için ee, bizim için arkadaşlar önemli olduğunu düşünüyoruz. Peki hareket yukarı attı. Buradaki gap'i de bugün kapatmış. Yani şu anda güzel bir hareketi var. Yukarıya da bir tane direnç atacak olsak nereye atarız bu direnci? Evet, bu direncin bölgesi de hemen hemen yakın. Bakın üç kırk beş bölgesi, üç kırk dört bölgesi. Buranın çalıştığı yerleri gösterelim arkadaşlarımıza. Özellikle şu bölge arkadaşlar destek olarak tutmuş. Bakın şu bölge. Şurada da çalışmış. Altına geldikten sonra bir U çekmiş. Net olarak çalıştığı yerlerden bir tanesi şurası. Ve altına geldikten sonra arkadaşlar bakın bir kere deniyor ve bu bölgeyi kıramıyor. Buranın bir özelliği var. Yani büyük düşüşten sonra, yani şu düşüşü yaptıktan sonraki ilk hareketin sönümlendiği bölge bizim için artık dirençtir. Eğer bu daha önce de birkaç yerde çalışmışsa artık bu bölgenin bizim için çok önemli bir kıymeti vardır arkadaşlar. üç kırk dört bölgesi bu bölgede. Şimdi hissemiz kaçtı arkadaşlar? üç otuz dörtte. Direnç bölgesine yakın. Gap'i de kapatmış. Eğer bu üç kırk dördün üzerine atar, iki günde kapanış alırsa asıl hareketin biz o zaman burada başlayacağını düşünüyoruz. Ama buraya tekrar burada olduğu gibi değer altına sarkacak olursa iki yetmiş beşler risk olarak karşımızda. Hisse şu anda al konumunda ve pozitif maktk. Ee, biz şu an itibariyle de bu hissede pozitifiz. Yukarı doğru bir hareket yapacağını düşünüyorum. Ee, dolayısıyla yani şimdilik pozitifiz ama üç kırk dörtleri aşamayacak gibi olursa o zaman biraz pozisyon azaltmakta fayda var arkadaşlar. Evet, maktk ile ilgili söyleyeceklerimiz de bu kadar.